Eski IFBB Pro Greg Doucette'in supplementlarından almak istiyorsanız TOZ kodunu kullanarak %15 indirimle kendinize bütün ürünlerden indirim alabilirsiniz AGA FM. Bu yayın aralığın sonunda olması gereken yayınlardan bir tanesiydi fakat şimdi yapıyoruz. Hey dostum, geç olsun güç olmasın. Sevgili AGA FM, 2 haftadır yılın enleri videosunu bekliyordum demişsin. Ali Turan Cevikoğlu. Ali Turan, senin beklediğini biliyorum dostum. Senin için yapıyorum bu yayını, seni pislik. AGA FM bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 2025 senesinin enlerini ödüllendireceğiz ve bu ödülleri hak eden dövüşçülere, dövüşlere ve her neyse konumuz, bunların hepsini hak ettikleri ödülleri teker teker teslim edeceğiz. İlk soru değil pardon. Bununla beraber geçtiğimiz ilk ödül. Bir daha, bir daha kurayım mı cümleyi? Bununla beraber mouse'um çalışmıyor. Mouse'um çalışmıyor lan. Gözlükte o kadar çok buhar tutuyor ki. Oğlum mouse'um bozuldu. Şu ana kadar yaptığım hareketlerde çözülüyordu genelde böyle. Ha ha. Mouse çalışmıyor ama şu an keyboard'la ha ha. Tamam. Tamam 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 tamam. AGA FM 2025 dövüş ödüllerine hoş geldiniz sizi pislik. Mouse'um yok. İlk takdim edeceğimiz ödül Yılın Dövüşçüsü ödülü. Bu ödül için kapışan iki tane isim vardı. İslam Makhachev ve Merab Dvalishvili. Bu ödülü hak eden iki tane aday ama yılın dövüşçüsü ödülüne galiba Dan Hooker'a vermek zorundayım AGA FM. AGA FM'in en iyi ve en sevdiği dövüşçüsü olarak Dan Hooker tabii ki 2025 yılında da üst üste aldığı 10. AGA FM yılın dövüşçüsü olmayı tekrar hak ediyor. Dan Hooker hepimizin kalbindeki en sevdiği eleman, en sevdiği dövüşçü. Şimdi şampiyonlar arasında harbi Merab 4 kere korudu. Yani Merab diyebiliriz. Özellikle başarılardan yola çıkmak istiyorsak o zaman İslam da diyebiliriz. Hey dostum, galiba İslam'a vermek zorundayım.
Brother.
En çok kimi konuştuk bu kanalda? En çok kimin muhabbetini yaptık? Merab'ın dövüşlerini hep böyle tamam Merab alacak diye hızlı bir şekilde geçtik. Bu yüzden Petr Yan belki daha büyük bir aday Merab'dan. <laughs> Belki Joshua Van daha büyük bir aday. Şaka maka Merab'ın aktivitesi etkileyici. Fakat AGA FM 2025 yılın en iyi dövüşçüsü ödülünü şampiyonlardan verebileceğim tek bir kişi var. İslam Makhachev.
Brother.
Tebrikler. AGA FM 2025 dövüş ödülleri sıralamasındaki ikinci ödülümüz yılın en iyi maçı. Joshua Van vs Brandon Royval var mesela. Mesela yılın en iyi maçı başka ne var? O neydi lan, herifin adını unuttum. O bir tane Azeri herifin çok iyi bir maçı vardı. Azeri miydi neydi herif? Neyse ama bütün bunlar arasından benim izlerken en çok etkilendiğim, en çok severek izlediğim bir maç vardı. Ve o da tabii ki Hamzat vs DDP dostum. <laughs> Şaka yaptım. Valentina vs Weili. <laughs> İslam vs JDM. Hayır, bütün şakalar bir yana, yılın en iyi maçı tabii ki 5 round çok çekişmeli geçen Tom Aspinall vs Ciryl Gane. Şaka maka benim için senenin en iyi maçı senenin son maçıydı AGA FM. Manel Kape vs <laughs> kimle dövüştüğünü hatırlamıyorum bile. Brandon Royval mıydı? Senenin en iyi maçı bence gerçekten senenin son maçıydı ama son pay-per-view maçı. O da Peter No Mercy Yan vs Merab The Machine Dvalishvili. Tam Merab bütün roundları 10'a 7 kaybedip böyle finish olmadı ama o finish olmama elementi de bize çok güzel 5 roundluk bir dövüş böylelikle teslim etmiş, teslim değil de sunmuş oldu. Bu gözlüğü çıkaracağım galiba çünkü buğulanıp duruyor amına koyayım. Muratcan, sen demişsin ki Volk vs Lopez. Doğru, onu unuttum. Volk vs Lopez yılın en iyi anlarından bir tanesiydi bu arada. Bir sonraki ödülümüz, takdim edeceğimiz ödül yılın en iyi knockout'u ve bunun için çok güzel adaylar var. Tam olarak 3 tane spinning elbow'umuz var. Lopez vs Silva, Murphy vs Pico, Prates vs Geoff Neal, Prates vs Leon Edwards. Bu sene bayağı iyi finishler oldu. Ama yılın knockout'u ödülünü bir knockout'a verebilirim AGA FM. Bundan daha güzel, daha etkileyici knockoutlar olmuş olabilir. Benim en hayranlıkla izlediğim knockout Prates vs Leon Edwards. Özellikle Leon Edwards'ın ayaklarının yerden kesilme etkisi hala kafamdan çıkaramadığım bir unsur. Fakat yılın en iyi knockout'u İlya Topuria vs Charles Oliveira'yı AGA FM 2005 yılının en iyi knockout'u olarak takdim edip belirliyorum. Çünkü bu kadar yüksek bir seviyede, bu kadar büyük bir beklentiyle bir performansı bir maça girip deliver edemezsin yani, anladın mı? Topuria'nın Oliveira'yı yeneceğini biliyorduk. Ona rağmen hepimizin çenesi yere düştü aga bu knockout'ta. Özellikle Oliveira'nın ölmesi ama Oliveira'nın sonra gelip comeback yapıp Gamrot'u slime out etmesi ve yani aslında Oliveira'nın düşüşte olmadığı ama Topuria'nın ne kadar iyi bir dövüşçü olduğunu gördüğümüz ve bizim hayallerimizi şenlendiren bu knockout, yani İslam'ın knockout olabileceğini hayal etmemize izin veren tek senaryoyu oluşturmaya zemin hazırlayan maç bu maçtır. Bu yüzden de hem şampiyonluk seviyesinde hem kusursuz bir finish. Ali Turan Ruffy'nin knockout'u demişsin. O da iyiydi bayağı ama hani rakibin Bob Dylan. Neydi lan herif? <laughs> Bob Dylan değil mi? Bobby Queen Green amına koyayım. Kraliçe Bobby. AGA FM 2025 dövüş ödülleri. Bir sonraki takdim edeceğimiz ödül yılın geri dönüş hikayesi. Bu maç içerisinde mi yoksa genel olarak hikaye olarak mı değerlendireceğiz? Bunu bilmiyorum, düşünmedim. Genel olarak hikaye bakımından bakacak olursak hepimiz.
Hepimiz Poatan Pereira'nın Ankalaev loss'undan sonra, Ankalaev mağlubiyetinden sonra hiçbirimiz geri dönüş yapabileceğine inanmıyorduk. Ben en büyük, bu kanalın tarihine bakın. Bu kanalda benim her Pereira maçında kimi seçtiğime bakın. En büyük Pereira Glazer'larından bir tanesi olarak AGA FM tarihinde ünlü bir şekilde demişimdir. Alex Pereira'nın dünyası ve biz içinde yaşıyoruz. Bu yüzden yılın geri dönüş hikayesini 2025'te tahtını geri alan ve hem de çok havalı bir şekilde geri alan, ilk maçta yakın bir decision kaybedip, yakın bir close split decision kaybedip ikinci maçta Ankalaev gibi bir Dagestani Rat'i slime out eden, birinci roundda knockout eden Pereira tabii ki bu ödülü hak ediyor. AGA FM ödülleri arasından 2025'te en iyi geri dönüş hikayesi ödülünü Alex Pereira Poatan sana takdim ediyorum dostum. Bir sonraki ödülümüz yılın en what the fuck performansı. Yılın en what the fuck performansına şimdi düşündüğüm anı seyrettiniz yani literally. Bu sandalyede oturup böyle en çok ekrana "O ne oluyor?" diye bağırdığım anları hayal ettim. Jiri Prochazka vs Khalil Rountree dostum.
Oo, Khalil Rountree knocked out. 3. roundda Jiri Prochazka Khalil Rountree bir yumrukla knockout etti.
Jiri Prochazka olarak Khalil Rountree'den 3 round boyunca ne kadar temiz dayak yedik. Çok temiz dayak yedik ve en sonunda Khalil Rountree hep beraber slime out ettik ve aklımız almadı. Bu dövüşe girerken ben size söyledim. Dedim ki Jiri Prochazka'nın en büyük gücü, taşıdığı en büyük silah herkes tarafından çok net. Eğer adın Alex Pereira değilse, eğer adın Rakic'se, <laughs> eğer adın Glover'sa, eğer adın Khalil Rountree ise Jiri Prochazka'nın tek bir gücü var. Eğer adın Dominic Reyes'se amına koyayım. Herkesten çok clean, çok net bir şekilde 3, 4, 5 round dayak yiyip en sonunda ne olursa olsun suyun üzerine çıkan yağ gibi ne olursa olsun galibiyetle maçı bitirmek, performansı almak ve bütün ödülleri toplamak, bu bizim kaderimizdir AGA FM. Bu Jiri Prochazka'nın kaderidir ve AGA FM 2005 pardon 2025 ödülleri arasından yılın en what the fuck performansını hak eden kişi Jiri Prochazka Khalil Rountree'ye karşı. Bravo Jiri. Sana bu performansı, bu ödülü takdim ediyorum. X-Lord Sot Yahyaev olabilir demişsin. Buna da katılıyorum. Bu da belki ikinci en büyük aday. Yahyayev'in performansı da en what the fuck performanslardan bir tanesiydi. AGA FM 2025 dövüş ödülleri arasındaki bir sonra takdim edeceğimiz ödül yılın en kaotik anı dostum. Ve bu sene bayağı kaotik anlar oldu. Dillon Danis'in UFC'de yediği dayak. İki tane üst üste dirsek. Mesela Conor'ın Yeniden doğuşu. <laughs> Conor'ın ağırlık kaldırırken şeyini paylaşması. Bunlar daha büyük kaotik anlardı. Mesela Jon Jones'un emekli olup 2 hafta sonra tekrar emeklilikten çıkmak istediğini belirtmesi. Bunların hepsi çok büyük kaotik anlardı. Ama AGA FM 2025 dövüş ödülleri arasındaki yılın en kaotik anını sadece bir ana verebilirim AGA FM. Erdem Dinçer vs Tifiev maçından sonra Carlos Prates'in Mavlut Tifiev'le yaptığı beef.
Oh! And the referee calls it. Boss Ata Bayraktar.
Buna canlı <laughs> olarak tanık oldum.
Carlos Prates seemingly. Carlos Prates calling him names.
Maça devam edemeyeceğini söyleyen Tifiev. Madem maça devam edemiyorsun, o zaman niye Prates'le dövüşmeye çalışıyorsun amına? Sayende ve Prates sayesinde ve benim Prates'le face-off'um sayesinde tabii ki CFC dünya sahnesinde tartışılmaya başlandı. Bu ödülü onlara takdim ediyorum. Bir sonraki ödülümüz yılın en büyük çıkışı yapan ismi. The Most Improved. 3 kişi olabilir. Bir tanesi Malcolm. Ben Malcolm Wellmaker'ı zaten sevmiyordum. Son maçında kaybetti. Boom, eledim. Yahya falan olabilir. O da iyiydi. Boom, onunla geçtim. Yılın en iyi çıkışını yapan dövüşçü Matador'un kardeşi, abisi The Conquistador
Had conquered the entire Aztec Empire.
Alexandre Topuria. Başka da kimse olamaz amına koyayım. Quillan Salkilld. Bu arada Quillan Salkilld olabilir.
Başka da kimse olamaz ama.
Şanko'ya veremeyiz aga efendim. Son 3 ödülümüz kaldı. Yılın en beklenmedik aşk slash gündem olayı. Yılın sonun çok aday var. O kadar çok aday var ki yılın sonunda bizi sürprize boğdu. Alex Pereira vs Tracy vs Alex Pereira vs Tracy Cortez. Onun dışında Conor'ın rapçi kadına attığı fotoğraf, sikine bağladığı dumbbell. Onun dışında Topuria'nın Miami'li biriyle evlenip niye Miami'den biriyle evlenemez miyim diye Nelk Boys'a çıkışmaya çalışıp sonra Miami'den evlendiği kişiyle ayrılması. Başka da bir olay yoktu herhalde. Joanna Champion Jędrzejczyk'in Jamal Hill'le olan beef'i. Yani say ve say. Yılın en beklenmedik aşk gündem olayını sadece bir kişiye verebilirim. Bu senenin ilk 6 ayı, 6 ay boyunca bu salak ilişkiyle meşguldük. Ve saçım olsa hepsini yolardım amına koyayım. Fakat bu olaydan önce zaten keldim. Yılın en beklenmedik aşk ve gündem olayı. Bu ödülü sadece bir çifte verebilirim. O da Dana White ve Jon Jones. Amına kodumun gayleri amına koyayım. Bütün yıllardır birbirlerini parmaklayıp götlerine bir şeyler sokmakla meşguller ve niyeyse Dana White hiçbir borcu olmayan Jon Jones'un götünü örtmekle meşgul amına koyayım. Her olaydan sonra ve bunu yapmasının hiçbir sebebi yok. Ve bu yüzden bu sebepsiz savunma bizi sadece spekülasyona yönlendirir. Ve bu yaptığımız spekülasyon da Jon Jones ve Dana White'ın gizli aşk hayatı hakkında olduğu için AGA FM 2025 dövüş ödülleri arasındaki yılın en beklenmedik romantik çifti ödülünü Tracy Cortez'e ve Pereira'ya değil. Conor McGregor ve sikine bağladığı ağırlığa değil. İlya Topuria ve evlenip ayrıldığı Miami kadınına değil. Bu ödülü sadece Dana White ve bağımlı olduğu Jon Jones'un zenci <laughs> Bununla beraber son iki ödülümüz kaldı. Bir sonraki ödülümüz yılın en havalı spiker, yorumcu, aurası ödülü. <laughs> Amına kodumun ChatGPT'nin buraya sıraladığı ödüle bak. Hey dostum, MMA'de bir tane adam var. Kel bir adam. Yıllardır MMA komünitesini omuzlarında taşıyan bir dev. Joe Rogan. Değil. Daniel Cormier. Değil. Jon Anik. <laughs> O da değil amına koyayım. AGA FM yılın en havalı spikeri ödülünü sadece kendime verebilirim derken çok humble bir insan olduğum için ve çok saygılı, çok mütevazi biri <laughs> olduğum için bu ödülü kendime vermek yerine CFC spiker partnerim olan Uraz. Arkada Uraz benim spiker partnerim ve şimdi gelin. Yılın en iyi, en havalı spikeri sensin amına koyayım. Tebrikler dostum. AGA FM 2025 dövüş ödülleri arasındaki yılın en iyi, en havalı spiker, yorumcu, aura ödülünü buradan Uraz'a takdim ediyoruz. Ve bununla beraber son ödülümüz AGA FM Onur Ödülü. AGA FM 2025 dövüş ödülleri arasındaki son ödül Onur ödülümüz. Parantez içinde efsane yazmış ChatGPT. Başta AGA FM yayınları yaparken kimse izlemiyordu. Annemle teyzem izliyordu. Senenin başında bir tane video editleyen Salih. Ama o geçen seneydi. Yemek videosu editlemişti. Ondan sonra her yayına katılan Bedo. Video editi yapan Bedo. CFC haftası bütün her şeyle ilgilenen Bedo. Şu an en büyük adayımız Bedo. Perde arkasında bütün bu kanalın gizli motoru olan Aras. En büyük seyircilerimizden bir tanesi zamanında Serdar Ali Er. Kick'te bizi asla yalnız bırakmayan Popilik ve Josef GL. Şimdi chatte olan Ali Turan, Murat Can, Kübra Gelir. <laughs> Siz kazanıyorsunuz derdim ama size saygı göstermiyorum izleyiciler olarak. Ve AGA FM Onur Ödülünü takdim edebileceğim tek bir kişi var. Yine de aktivitesinden şikayet ediyorum. Daha fazla istese yapabilirdi. Ama en çok hak eden kişi sensin dostum. Bedo! AGA FM 2025 yılı Onur Ödülünü hak ediyorsun dostum. Aras abiye ihtiyacı olduğunda kahve standında yardım etmekten tut, CFC'ye kameraman olarak gelmekten tut, her yayına katılmak. Senden daha fazla hak eden biri olsa ilk solukta verirdim ama en çok sen hak ediyorsun. Diğer adaylar yanına bile yaklaşmıyor. Bedo'yu glaze etmiyorum. Çünkü Bedo'yu zaten her fırsatta glaze ederim. Hükümdarlık listesini editlemediği için <laughs> Bu ay boyunca glazelenmeyecek. AGA FM 2025 dövüş ödülleri buydu. Bu videoyu bitirmeden önce bir de gerçekten ESPN'in verdiği ödüllere bir bakalım. Bakalım neleri kaçırmışız. Best Event of the Year, yani senenin en iyi eventini ESPN ödülleri 2025'te UFC 317'ye vermiş. Ha, Charles Oliveira vs Topuria. Yok ya, en iyi event bu değil. Ben neye verdim ama en iyi eventi? Kesinlikle Ankalaev UFC 320. Bizim sanki, yani bizim değil de benim şahsen en çok azdığım kart bu UFC 320'ydi herhalde ya. Della vs İslam. Iy. Del JDM vs İslam kartı çok iyiydi son iki maça kadar ya. Berat Songür iyi yayınlar demişsiniz. Berat Songür hoş geldin dostum. <laughs> Hey, o o o. Fight of the Year, yılın en iyi dövüşünü Brandon Royval vs Joshua Van olarak seçmiş. Biz de adaylarımız arasından sıralamıştık fakat bu ödülü biz başkasına verdik. Ben Petr Yan'la Merab'a verdim. ESPN'in bir sonraki ödülü Merab Dvalishvili Fighter of the Year ödülünü Merab'a vermişler. Biz İslam'a verdik. Adaylar arasından Alex Pereira var. Aga yılda bir kere iki kere dövüşüp olamazsın. Joshua Van var. Joshua Van Balagöte şampiyon olup yılın en iyi dövüşçüsü olamazsın. Kadın dövüşçüler arasında Valentina'ya vermiş. Valentina'ya. Biz kadın dövüşçülerden seçmedik yılın en iyi dövüşçüsü ama Aga FM senin en iyi dövüşçüsü olarak bu ödülü verebileceğim tek bir aday var. O da Norma Dumont <laughs> dostum. Ya da Mackenzie Dern. KO of the Year, yılın knockout ödülünü Ruffy'ye vermişler. Queen Green'e karşı, Bobby Queen Green'e karşı uyguladığı spinning wheel kick. Aga güzeldi de yani burada adaylarda yazmışlar. Prates, Pereira, Ankalaev yok. Yılın en iyi düşüşü DDP veya JDM midir peki demişsin Ali Turan. Aga Alex Perez ya. <laughs> En gelişmiş dövüşçü ödülünü vermişler ESPN. Peyton Talbot'a vermişler. Biz bu ödülü vermedik. Ben bu ödülü tabii ki Salsa Boy'a veririm aga. Tabii ki o adaylarda yok bile. Adaylarda Mackenzie Dern, Brandon Allen ve Benoit Saint-Denis var. Aga bir kere Benoit Saint-Denis olabilir, tamam mı? Okey bir aday. Brandon Allen bala göte RDR 2'yi dövdü ama top 5'te başka bir daha asla kimseyi dövmeyecek. Onun dışında Mackenzie Dern. Mackenzie Dern Lomachenko'yu yendi. <laughs> Neydi karının adını unuttum da. Yani bir anda en gelişmiş dövüşçü olmuyor. Ben buraya Most Improved Fighter'a kendi adaylarımız ya Walter Walker koyardım ama Walter Walker zaten iyi, ya da Salsa Boy'u koyardım ve ödülü direkt Salsa Boy'a verirdim. Ve bu kadar. AGA FM 2025 yılı ödülleri, dövüş yılı ödülleri bunlardı. Buraya kadar izlediyseniz malsınız amına koyayım. Kendinize iyi bakın, sağlıklı beslenin, su için, zor şeyler yapın, sorumluluk alın, kolaya kaçmayın AGA FM. Post koduyla kendinize %15 indirim alın ve bir sonraki yayında, bir sonraki videoda görüşmek üzere AGA FM. Eğer izlemediyseniz CFC vlogunu izleyin. İzlemek için de tam şuraya tıklayın. O zamana kadar adios bichachos.
Right here, right now. The greatest fighter to ever live, ever, is Jon Jones.